Canınız poğaça mı çekti? Mayalandırma yok, bekletme yok, anında yapıp yiyebileceğiniz lezzetli mi lezzetli, yumuşacık bir e, poğaça yapacağız. Geniş bir kabımıza öncelikle bir çay bardağı sıvı yağımızı boşaltıyoruz. Bir çay bardağı yoğurdum var, onu da ilave ediyorum. Bir tane yumurtam olacak. Sarısını üzeri için ayırdım. Akını içine döküyorum. Bir tatlı kaşığı tuz. Yalnız kaşığımızı çok doldurmayalım. Poğaçamız tuzlu olmasın. Bir paket kabartma tozu. Bir kase lor peyniri kullandım. Evinizde yoksa beyaz peynir de kullanabilirsiniz. üç dört dal maydanozumu da ince ince doğradım. Onları da ilave ediyorum. Bir güzel e, karıştıracağız. iki su bardağı un katacağız arkadaşlar. Unumuzu yavaş yavaş ilave edelim. Önce spatulamla bir güzel karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğuracağım. Güzel yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Çok sert bir hamur yapmayın. Evet, bir dakika hamurumu bir güzel yoğurdum. Elimi yağlıyorum. Cevizden biraz büyük olacak şekilde hamurlarımı yuvarlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi hamurlarımı tepsime dizdim. Poğaçaların üzerine sürmek için ayırmış olduğum yumurta sarısını sürüyorum.
Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında kontrollü bir şekilde on beş yirmi dakika pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi poğaçalarım nar gibi kızardı. Servis tabağımıza alıyoruz. Herkese afiyet olsun.